Merhaba arkadaşlar, bugün döngülerle ilgili bir uygulama yapacağız. Karşımızda bir for döngüsü var. Nedir bu for döngüsü? Şu anda seçtiğim kodlar, evet, for döngüsünü görmekteyiz. For döngüsü çeşitli bölümlerden oluşmakta. Bakın burada değişkenlerimiz var, sayacımız var ve komutlarımız var. For döngüsünü şimdi daha detaylı inceleyelim. Bu kodu çalıştırdığımızda bakın karşımıza merhaba bir, iki, üç, dört, beş, toplam beş adet merhaba geliyor. Şimdi for döngüsünü daha detaylı inceleyelim. For döngüsünün çalışma sırası. Bakın bir for döngüsü değişkenlerden, başlangıç değerinden oluşmakta ilk başta. Adım bir, başlama. Say değişkeni bir değerini almış. Bakın burada da ikinci adıma geliyoruz. Şart ifadesini çalıştırır. Şart doğru ise döngü devam eder. Ve üçüncü adım. Üçüncü adımda döngünün içerisindeki komutun çalıştırılmasıdır. Dördüncü adım, son adım sayacı çalıştırır. Ve tekrar buradan ikinci adıma gider. Bir for döngüsünün çalışma sırası bu şekilde ifade ediliyor. Bunu bir inceleyelim iyice. Şimdi bir örnekle daha iyi pekiştirelim. Label ekliyoruz. Evet, label'ımızı şuraya ekleyelim. Hemen test kısmından label'ımıza bir görünür isim verelim. Normal ismi name bölümünde label bir olarak gözüküyor tabii ki. Ben buraya metin giriniz diye bir şey yazdım. Bu uygulamamda metin girişi yapılacak. Bunun için bir text box'a da ihtiyacım olacak. Te- daha sonra kaç kere girileceğine dair bir text box daha ekleyeceğim. Ve bir list box'ım olacak. List box'ı ekle dediğimde metni kaç kere girmişsek, örneğin beş kere girmişsek oraya girdiğimiz metni beş kere yazacak. Listbox A uygulamasının farklı bir türevi oldu bu. Şimdi text box'ımı ekliyorum. Evet, text box'ım varsayılan ayarı text box bir olarak geliyor. Listbox ekliyorum. Listbox'ım da listbox bir olarak geliyor varsayılan ayarı. Burada B harfi büyük, dikkat edin. Bakın name bölümüne baktığımda nesnelerimin ismini görebiliyorum. Şimdi bir tane de buraya bir button ekleyeyim. Evet, e, button, button'ın da varsayılan ayarı button bir diye geliyor. Zaten evet, button'ımızı ekledik ve button'ımızın üzerinde, yani düğmemizin üzerinde biraz değişiklik yapalım. Button bir yazıyor düğmemizin üzerinde. Text kısmına girip bunu değiştirelim. Buraya farklı bir metin yazabiliriz. Örneğin listbox'a ekle diyebilirim.
Listbox tabi liste box'ta burada box kelimesi kutu anlamına geliyor. Liste kutuma ekle diye de değiştirebilirim. Buraya yazdığınız kullanıcı için bir kolaylık sağlayacaktır düğmeyi programımızda. Evet, e, metin giriniz label'ını kopyaladım. Bunda da bir değişiklik yapacağım. Yine özellikler penceresini kullanıyorum. Ve e, buraya kaç kere girileceğine dair bir yazı yazayım. Böylelikle bu metni kaç defa listbox'a eklenmesini istiyorsak, görünmesini istiyorsak oraya yerleştireyim. Evet, çizgileri kullanarak da aynı hizaya gelmesini sağlıyorum. Textbox'ımı da kopyaladım. Yalnız bu sefer kopyaladığım textbox'ı biraz küçültüyorum. Çünkü buraya sayı değerleri girecek. Evet, kodlar bölümü için düğmeme tıkladım ve ilk olarak değişkenlerimizi tanımlıyoruz. Bunları yorum satırına yazıyorum. Bu yorum satırları sadece programın kendisinde görünüyor, çalıştığında görünmüyor. Yeşil olarak ifade ediliyor ve ilk olarak int say diye bir değişken atadım. Say değişkeni bir sayı değişkeni, o yüzden int kullandım. Şimdi değişkenlerimi çekeceğim. Bunları nereden çekeceğim? Kaç tane diyor. Mesela bu textbox iki verilerimi, değişkenlerimi aktaracağım. Bu arada Visual Studio bana yardımcı oluyor. Say eşittir int on altı parse metodunu kullanacağım. Çünkü buradaki metin değeri, yani textbox'taki metin değerini sayısal değere çevirmem lazım. Bu da textbox iki text. Evet. Buraya girilen bütün değerler, metin kutularına değer, girilen değerler alfabetik değerler, metin string ifadeleri. O yüzden say int olarak tanımladığım için int on altıyı kullandım. Diğer bir işlemim döngü oluşturma. Bunun için döngü oluşturuyoruz. For yapısını kullanacağız. For yazıyorum. Bakın açıklaması Visual Studio'da yine geldi hemen. Burada e, i kullanacağım. Buradaki i genelde i harfi kullanılır. For komutumuzu, yani döngümüzü oluşturmaya başlıyoruz. Bunun için i değişkenini kullanacağız. I eşittir sıfır diyorum. Noktalı virgül. Şartım da i küçük eşit say değişkeni.
Noktalı virgül arasına ve sayacımı tanımlıyorum. Say artı artıyla. Böylelikle döngüm kaç defa girildiğine dair metnin işlemini yapacak. Evet, e, buraya bir yorum yazayım. Daha önce int i'yi tanımlayayım ama. Çünkü i'yi tanımlamam gerekiyordu. Bu bir döngü değişkeniydi ve bunun tam sayı olduğunu ifade etmem gerekiyordu. Şimdi e, bu yorumda değişken olayını biraz daha açıyorum. Say değişkenini tanımladık. TextBox'tan aldık onu. E, ve daha sonra döngü için bir değişken daha tanımladık. Genelde i kullanılır. Yorumu yazıyorum. Evet, şimdi bir yorum daha yazıyorum. E, bu yorumda for döngüsü içerisindeki işleyecek komuttan bahsetmek istiyorum. Bakın burada metin giriniz bölümünde ki textbox birinden alacağız veri ve bunu liste kutumuza ekleyeceğiz. Bunun için listbox bir items add metodunu kullanıyoruz. Visual Studio bize bunu otomatik olarak gösteriyor. Ve ekleyeceğimiz de textbox birdeki nesne olacak. Bu yüzden textbox bir text'i parantez içerisine yazıyoruz. Böylelikle for döngümüzde gövde kısmı tamamlanmış oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştırabiliriz. Programımızı çalıştıralım. Şu şekilde derleme işlemi gerçekleşiyor. Bu arada Visual Studio iki bin yirmi iki kullanıyorum bu programda. Evet, program çalıştı. Buraya bir metin yazayım. Kaç adet gireceğimi bakayım. List box'ıma ekleyeceğimi. Evet, üç dedim fakat dört adet geldi. Döngümde bir hata var. Bakalım bu hatayı bir düzeltelim. İ değişkenimle ilgili. Çünkü for döngüsü örneği yazısı üç tane çıkması gereken dört tane çıktı. Evet, düzelttim örneğimi. İ değişkeninin bir olarak verdim ilk değeri. sıfır değil. For i eşittir bir oldu. Şimdi denememi yapayım. Evet, üç adet girdim ve üç adet çıktı. Böylelikle düzeltme işlemini gerçekleştirdik. E, hatta e, burada list box'ımla Birkaç şey daha ekleyeyim. İ değerini de göstersin. Tekrar eklediğimde bunu da en son bir örnekle gösterelim. Tekrar çalıştırıp i'yi sıfırdan değil de birden başlatmamız gerekiyordu. Büyük eşit kullandık çünkü. Evet, bir metin yazıyorum ve buraya dört diyorum. Bakın bir, iki, üç, dört şeklinde geldi. Tekrar ekleme yaptığımda iki eklediğimde bir, iki diye tekrar ekledi. Evet arkadaşlar, for döngüsü uygulamam bu şekildeydi. Umarım bu dersimiz hoşunuza gitmiştir. YouTube videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olursanız da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet.